Bu dönemde olgunluk sınavını gündeme getirdiniz. Olgunluk sınavını gündeme getirmesinin amacı neydi? Yani bu ne zaman gündeme gelecek? Ne zaman biz bunu göreceğiz?
Y G S'deki hatalar değildi bir defa, onu söyleyeyim. Herkes onunla bir irtibat kurdu. Hani Y G S'de bu kadar talihsiz çıkmasaydı acaba YÖK Başkanı böyle bir konuşma yapar mıydı diyorlar muhtemelen. E yapardık biz YÖK'te sık sık bu konuları tartışıyoruz. En çok konuştuğumuz şeylerden bir tanesi de bu üniversite giriş sınavını daha iyi nasıl yapabiliriz. Ha, bu kadar problemi de oldu. Bu bizim bu konudaki düşüncelerimizi daha da hızlandırmamıza sebep oldu. Ben işte üç, üç buçuk yıldan beri hep bu konuları konuşuyorum. Hı hı. Orada da bir arkadaşımız vardı. İşte gazeteci bir arkadaşımız. Bana bu konuyu yöneltince dedim ki bunun daha doğru olan bir yolu belki Y G S'den tamamıyla, yani birinci kademe sınavdan vazgeçip bunu liselerde yapılacak bir olgunluk sınavına çevirmek ki o zaman lise öğretiminin, eğitiminin önemi ortaya çıkacak. Şimdi bir şey yok biliyorsunuz. Dört yıllık okulun dördüncü yılına hiçbir öğrenci gitmiyor. Hepsi kursa gitmekle meşgul oluyor öğrencilerin. Yani dördüncü yılda hiçbir şey olmuyor. Sınavda işte dördüncü yılla ilgili bir şey sorulmuyor. Orada zaten öğrenciler şey gitmiyorlar ki. Ne soracaksınız yani? Yeterli kadar lise öğretiminden verim alınmıyor. Lise öğretimini gerçekten lise öğretimi yapmak ve öğrencilere daha faydalı hale getirmek için belki de böyle bir olgunluk sınavı, o müfredattan öğrencilerin sorumlu olacakları bir olgunluk sınavı getirmek lazım. Bir de sınavın tipi itibariyle o çoktan seçmeli testlere dayanmadığı için klasik böyle analitik düşünceyi, öğrencinin analitik düşüncesini yakalama fırsatı veriyor insana.
Evet.
O güzel bir şey. Mesela o lise eğitiminde analitik düşünme kabiliyetini geliştirmesi bir şekilde sonunda onun imtihan edilmesi, oradan öğrencilerin sorgulanması çok güzel olur diye düşünüyoruz. Ondan sonra da ikinci basamak sınavı yapılabilir. Bu alanlarla alan bilgisini ölçen bir sınav olabilir belki de. Ondan sonra üniversiteler kendileri işte, işte öğrencileri seçebilirler. Esas ideal olanı bence işte birinci basamağı tamamen ortadan kaldırmak, belki Y G S gibi bir şey yapıp yerleştirmeyi de üniversitelere bırakmak, merkezi yerleştirme yapmamak. Hani öğrenci işte bu olgunluk sınavında aldığı puanla üniversitelere müracaat etsin.
Yani yurt dışındaki sistem gibi mi?
Hani yurt dışındaki yani işte S A T, G R E, GMAT gibi skorlarla müracaat edip üniversitelere, programlara girmek gibi bir şey.
Evet, S A T.
O halde ne yapıyorsunuz? Öğrenciyi üniversitesini seçme, İşte üniversitede öğrencisini seçme imkanı veriyorsun ki çok güzel. En son nokta o yani. Oraya bizi götürecek ne varsa onları denemek isteriz.
Evet, tabii bu bir e, e, güzel bir sistem olabileceğini ben kendi adıma düşünüyorum ama mesela bu ne zaman yaşama geçer sizce?
Ha, bu çok şey değil, orada galiba, galiba medyada bir işte eksik bilgilendirme oldu. Ben bunları üç dört yıl sonrası için düşünüyorum. Yani şimdi karar verirsek bugün birinci sınıfta olan öğrenci bilmeli veya birinci sınıfa yeni girecek öğrencinin bu değişiklikten haberi olmalı ki dört yıl sonra başka bir imtihana tabi olacağını bilsin. Yoksa haksızlıklar olabilir.
Evet. Peki e, Y G S'deki e, şifre iddialarından da biraz önce de bahsettiniz. Evet, bu yüzden değil aslında bizim düşüncemiz daha farklı diye e, ak, ak, aktardınız. E, şimdi Ali Demir'in e, konuşmasında da e, araştırmalarda güven erozyonuna uğradığı görülüyor. Yani Ali Demir'in açıklamalarının ardından siz de kendisi de iyi yönetemediğini zaten aktarmışsınız.
Doğru.
Onu tekrar sormayacağım. Ama Ö S Y M'nin e, güven erozyonuna uğradığını siz de düşünüyor musunuz? Çünkü araştırmalar bu yönde e, gösteriyor. Bir de kamuoyu nasıl ikna edilecek? Yani L Y S'nin e, güvenilir olduğu, olacağına dair. Çünkü siz de bir e, önemli bir sosyolog olarak ODTÜ'de uzun yıllar.
O güven erozyonu maalesef doğru. Yani Ali Bey'in krizi idare edişinin sonucunda böyle bir noktaya geldik. Ama öğrencilerin şunu unutmamasını istiyorum. Ali Bey ne kadar krizi iyi idare edememiş olursa olsun öğrencilerin hiçbirinin hakkı yenmedi hocam. Benim için en önemli şey bu. Kritik nokta bu. Eğer hakkı yenmiş olsaydı derhal Ali Bey'in istifasını isterdik. Zaten Ali Bey de böyle bir hatayı görünce zannederim kendiliğinden istifa ederdi. Ama şimdi o noktaya gitmesine gerek yok. Öğrencilerin yine bu güvenle ilgili kaygılarını biraz olsun giderebilmek için şunu söylüyorum. Baksınlar, araştırsınlar. Bana dünyanın herhangi bir ülkesinde acaba girdikleri bir sınavın sonuçları, soruları kendilerine verilebilir mi? Bırakın soruları, kendilerine sorulan soruları, cevap kağıtlarını acaba görebilirler. Mesela bir S A T sınavına girsinler, bana S A T sınavındaki soruları getirsinler, bir de kendi verdikleri cevapları getirsinler. Dünyanın neresinde bu kadar açık ve şeffaf bir süreç takip